Merhabalar, nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Yerinde mi? Sizlerin niyetine kapattım arkadaşlar. Bugün böyle e, size de oluyor mu bilmiyorum ama şöyle bir sıcaklardan dolayı artık bunalıyor insanın bir baş ağrısı, böyle bir çarpıntı. Benim de bugün nedense böyle bir başımın ağrısı tuttu, böyle üzerimden atamadım. Böyle artık e, üzerimizdeki bütün negatif enerjilerden arınıp e, bu falla beraber pozitif enerjileri üzerimize çekmeye hazır mısınız? Hadi bakalım siz değerli izleyenlerim, e, sizlerin niyetine kapattığım bu kanalım yeni. E, tesadüfen videomu izleyen olabilir, tesadüfen videoma denk gelen olabilir e, veya daima abonelerim olabilir, kanalımı fark etmiş olabilir. Bu kanalda buluşmaya ne dersiniz? Abone ol butonunu tıklayarak bu kanalı yakından takipte kalabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden yorumlarınızda, beğenilerinizde beni yalnız bırakmadığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Açalım sizlerin niyetinize. Biraz karamsar gördüm arkadaşlar. Şöyle fincanın içine bakmadan ekrana baktığımda gördüğüm. Biraz karamsarsınız. Biraz sıkıntılarınız var. E harfi çıkmış eşinizle, evladınızla. Ama çözülmeyecek gibi değil arkadaşlar. Problem etmeyin, takmayın. Ee, göbekli bir erkek var arkadaşlar. Hanenize gelebilir. O nazar yemiş bitirmiş arkadaşlar. Baya bir nazar e, üzerinize var. Bunu belirtmek istiyorum. Bu arada hanesinde, yuvasında huzursuz olan biri var. Sıkıntıları var arkadaşlar. Ee, bu kişilerin sıkıntılarıyla ya siz uğraşacaksınız ya da sizin sıkıntılarınız var. Bir kişi böyle e, sizinle ilgilenecek arkadaşlar. Yatan bir hastanız var. Yakınlarınızdan birinin böyle e, bir rahatsızlığıyla ilgilenmek zorunda kalacaksınız ve ilgileneceksiniz de bu onu gösteriyor arkadaşlar. E, top top olmuş sıkıntılarınız var ama bu sıkıntılarınız da biraz iki şeyle bağlantılı. Biri maddiyat arkadaşlar, biri aklınızdaki kişiyle. Yeni bir ilişkinin başlangıcı olabilir. Eşinizden ol, ayrılmış da olabilirsiniz. Yeni bir ilişkinin başlangıcı da olabilir siz değerli izleyenlerim. Bu nikahla sonlandırabilir arkadaşlar. Yani böyle resmiyete e, dökülebilir. Çok güzel bir mutluluk yaşayacaksınız arkadaşlar. Yani yeni bir e, şeyin oluşumu mümkün arkadaşlar. Bir şeyler var, bir niyetler var, bir program var kafanızda, hayatınızla alakalı e, bir hayalleriniz, bir düşünceleriniz var. E, bunları tabii ki de siz biliyorsunuz ama bunları ulaşacağınızı size söylemek isterim arkadaşlar. Hedeflerinize böyle kimsenin desteği olmadan ulaşacağınızı söyleyebilirim. Size sizden başka kimse dost değil arkadaşlar. Çok katlı bir apartmanda mı oturuyorsunuz? Çok katlı bir apartmanda oturuyorsanız apartmanda böyle sorun yaşadığınız birkaç kişi olabilir arkadaşlar. Ve bu apartmanda yaşayan izleyenlerimin böyle sürpriz bir hediye paketi de gelebilir arkadaşlar. Çok güzel böyle Nasıl diyeyim arkadaşlar, çok güzel, çok temiz bir sürece gireceksiniz. Böyle e, böyle duran, sıkıntılı bir dönemden sonra çok hızlı bir döneme gireceksiniz. Çok yorulacaksınız belki işinizle alakalı olabilir, hayatınızla alakalı olabilir. Bazen böyle insanların hayatında bazı şeyler yavaşlar, monotonlaşır. Bu dönemden çıkıp çok hızlı koşmaya başlayacaksınız arkadaşlar. Onu gösteriyor falınız. Hızlı bir şekilde e, ilerleyeceksiniz. Hayata devam diyor. E, bu arada arkadaşlar, bazı endişeleriniz var siz değerli izleyenlerim. Fincanınızda böyle endişe, korku, kaygı barındırıyorsunuz. Çok fazla düşünüyorsunuz. Bakın düşüncelerinizin böyle maddi anlamda da olduğunu görüyorum. Rızık Allah'tan arkadaşlar. Kendinizi parçalasanız da rızkımızdan fazlasını elde edemeyiz siz değerli izleyenlerim. Bunun için böyle çok fazla düşündükçe maddi, manevi çok kafanızda böyle döndürüp dolaştırdıkça daha çok olay büyür, daha çok böyle sıkıntılara girersiniz. Olumlu etrafa bakamazsınız. Sıkıntıyı böyle kendinize çekersiniz arkadaşlar. Olumsuz düşünsüz, düşünceleriniz var. Her şeyi böyle olumlu olumlu düşünerek olumlu bir şekilde çekin arkadaşlar. Hayallerinizi böyle olumsuz bir cümleyle bitirmeyin. Güzel şeyler düşünün arkadaşlar. Her şey güzel olacak. Bunu size böyle e, garantisini veriyorum. Bir konuda böyle yanılacağınızı ümit ediyorum arkadaşlar. E, onu söylemek istiyorum fincanınızda. Hayatınızda böyle sürprizli, müjdeli olaylar yaşayacaksınız arkadaşlar. E, yeni böyle bir başlangıcınız var. Demin de söylemiştim. İş ve sağlık ve güzel haberler alacaksınız arkadaşlar. Sağlık problemi olan e, özellikle bayan izleyenim var. E, işleri ters giden erkek izleyenim var. Böyle işlerini düzene sokamayan e, erkek izleyenim var arkadaşlar. Düze çıkacaksınız arkadaşlar. Temize çıkacaksınız. Bunu çözüme ulaşacaksınız. Böyle bir terfi gibi bir durum bekliyorsunuz arkadaşlar. Ama böyle önüne taş koyan biri var. Ummadığınız kişiler ve kişiler tarafından kalp kırıklığınız, darbe aldığınızı da söylemem mümkün arkadaşlar. Ee, çok çok içinize atmışsınız ya. Çok sıkılıyorsunuz. Bakın çok kafaya takıyorsunuz bazı konuları. E, arada böyle konuşmadığınız, görüşmediğiniz kişi var ama e, bir barış rüzgarı esecek arkadaşlar. Ya siz barışmak istediğinizi e, belli edeceksiniz ya da böyle karşı taraftan bir e, barış haberi gelebilir. Sorunlar var. Bu sorunlarla mücadele etmede böyle panik yapıyorsunuz arkadaşlar. Karşıya bakmıyorsunuz. Kafanızı önüne Karşıya bakın arkadaşlar. Kendinize güvenin. Böyle dik adımlar, sağlam adımlar basın. Çünkü sağlam adımlar basmaya korkuyorsunuz. Biraz böyle silkelenip kendinize gelin siz değerli izleyenlerim. Yer, mekan değişikliği var. İkametgah değişikliği yapabilirsiniz. Eğer niyetinizde böyle bir ev almak varsa e, önümüzdeki günlerde, bu yılın sonlarında doğru, doğru özellikle, çünkü paranızı böyle bir şeylere yatırmışsınız. Dolar olabilir, altın olabilir. Böyle bekliyorsunuz. Ya yükselmesini bekliyorsunuz ya da birine vermişsinizdir dolar olarak, altın olarak, onun gelmesini bekliyorsunuzdur. E, aslında e, bu evle alakalı bazı durumların hızlı gelişmeyeceğini söylemek isterim arkadaşlar. Ev almayla, iş yeri almayla alakalı böyle sorunlarınız olduğunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bu sorunlarla biraz böyle uğraşacaksınız. Ama yılın sonunda böyle Allah izin verirse e, yolunuz açık arkadaşlar. Hayatınızda böyle bir dönem e, açılıyor. Yeni bir sayfa açıyorsunuz. Buna hazırsanız eğer çok güzel, büyük bir değişiklikler olacak arkadaşlar. Öyle güzel radikal kararlar alacaksınız ki bir yenilenme olacak, bir silkelenme olacak. Fincanınızın aslında en güzel ve en önemli yeri arkadaşlar, sıkıntının üzerine yeni sayfa açabilmeniz arkadaşlar. Bakın yeni bir yeni bir ilişki, yeni bir iş, yeni bir ev, yeni bir eşya, yeni bir düzen, yeni bir arkadaş ortamı ya da evliyseniz, ayrıldıysanız yeni bir yani ikametgah değişikliği gibi gibi arkadaşlar. Bir sürü yenilik barındırıyor fincanınız arkadaşlar. Bu konuda size müjdeler verebilirim siz değerli izleyenlerim. Mahkeme ya da adli bir olayınız varsa bu konuyla gündeme gelebilir. Bu konuyla da elinize gelen her şey böyle e, güzel bir e, sonuçla alabilirsiniz arkadaşlar. Eski bir dostunuzla karşılaşacaksınız. Eski günleri yad edeceksiniz. Sevineceğiniz, mutlu olacağınız bir ortamda var arkadaşlar. E, onu da söyleyebilirim. E, sabırsızlık ediyorsunuz, sinirleniyorsunuz, söyleniyorsunuz. İmkansız dediğiniz şeyler gerçek olacak arkadaşlar. Ümidinizi yitirdiğinizde bitmişsinizdir zaten. Onun için de lütfen hayallerinizin peşinde koşun. Biraz da tabağımıza bakalım. Bakın.
Şimdi siz değerli izleyenlerim, bakın balığın kuyruğu çıkmış. Yakın zamanda böyle güzel bir nasibiyle gelecek biri var. Erkekseniz bayan, bayansanız bir erkek gelecek var arkadaşlar. Enerjinizin çok yükseleceği bir döneme giriyorsunuz. Sanki üzerinizde böyle bir sıkıntı çökmüş, bir buhran çökmüş, bir sıkıntı çökmüş. Böyle hiçbir şeyden zevk alamıyor olabilirsiniz. Ama e, her şeyiniz böyle hayatınız durmuş sanki. E, bakın böyle durmuş ama enerjinizin yükseleceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Bakın yollarınız var. Çok hareketli böyle bir sürece gireceksiniz. İnşallah böyle şu pandemiyi de atarsak arkadaşlar, şu hastalıklardan arınırsak, böyle kayıpsız, sevdiklerimizi kaybetmeden Allah böyle işlerinizi rast getirsin. Güzel bir sürece gireceksiniz. Şurada bir dört vakit var arkadaşlar. Mart ayı sizin için biraz kötü bir geçmiş arkadaşlar. Hak etmediğiniz şeyler söylenmiş yüzünüzde ya da arkanıza. Bunu, bu işittiğiniz sözler sizde kalp kırıklığı olmuş arkadaşlar. Bakın karşılıklı görüşmekten sonra bakın baya bir böyle bir travma yaşanmış, etkisinden kurtulamıyorsunuz. Orta yaşlı bir kadın tarafından arkadaşlar. Anneniz mi, ablanız mı, eşiniz mi bilemiyorum. Ama bir kadın tarafından çok yıkıldığınızı söylemek isteyebilirim. Çok üzüldüğünüzü, çok kırıldığınızı söylemek isterim arkadaşlar. Kin tutan bir insan değilsiniz. İnsanları affedebilecek kadar aslında tertemiz bir yüreğiniz de var. Ee, insanları seven, sayan, saygılı bir insansınız. Ağırbaşlı bir insansınız. Ama e, böyle bazen sizi böyle e, zıvanadan çıkartacaklar arkadaşlar. Ama siz sakinliğinizi ve e, hanımefendiliğinizi, beyefendiliğinizi koruyun arkadaşlar. Bazı konularda böyle kendinizi suçluyorsunuz. Ben nerede yaptım? Ben mi nankörlük yaptım? Ben nerede hata yaptım? Ben çok mu fazla yüz verdim? Gibisinden böyle gibi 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 kendinizi böyle suçlamışsınız. Kendinizi böyle bir muhasebe, iç muhasebenizi bırakın arkadaşlar. İcraata geçin. Kim ne dedi, ne yaptı, ne etti bunları umursamayın arkadaşlar. Şu an böyle yanınızda olanların kıymetini bilin. Yanınızda olmayanların üzerine bir silgi çekin arkadaşlar. Kendinizi ve karşınızdaki kişiye sevginizi gösterin arkadaşlar. Temiz güzel niyetleriniz var ama böyle e, niyetleniyorsunuz, niyette kalıyor. Böyle tam böyle geçirmeye başlarken vazgeçiyorsunuz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun mu? Sizleri çok seviyorum. Hadi beğendiyseniz beğen tuşuyla böyle kendinizi belli eder misiniz? Hoşça kalın, sevgiyle kalın.